Evet, korkuyoruz.
Sabah eve mi geldi? Nasıl yaptı?
Eve kız okula getirmiş çocuğu. Şuradan şey yapmış, yakalamış onu. Zorla o gelmiş bunlara demiş ki polisi arayın demiş. Hani zorluyor içeri girecek. O arada benim arkadaşlar dışarıda başka yere gidiyorlar. Aradılar beni. E, kızı zorla eve soktu diyerek. Ben de geldim diye hafif bıçaklamış burasını. Oğlunu dövmüş. Oğlu okula gidiyordu. Zaten oğlunu dövmüş de şey yapmış. O, oğlu liseye gidiyor. Ya bunlar tehdit altında. Polis alıyor, şu ileride salıyor. Vallahi ben adalet istiyorum. Adalet yok. Benim kızım iki seneden beri boşanmış, tehdit altında. Başımız belaya girecek, ya biz öldüreceğiz ya bizi o öldürecek. Ama bugün gelmiş olay yapmış. Ne olur benim kızım öldükten sonra iş, iş, iş işten geçiyor. Korkuyla yaşıyoruz ya. Çocuğun okula korkuyla götürüyor. Bugün büyük oğlunu da dövmüş.
elli beş yüz on bir kuzey yan yola giriş yapmıştır. Murat Yazdan Escort Adana Giresun Laleli sekiz yüz doksan plakalı gri kamyonet marka açıklama yapıyorum size.